Herkese selamlar. Yeni bir akreditif videosuyla tekrar beraberiz. Bugünkü konumuz akreditiflerde ödeme vadeleri. Peşin akreditif ve vadeli akreditif iki seçenek olarak bugünkü konuyu anlatmak istiyorum. Videoyu geçmeden önce çok basit bir hatırlatmada bulunayım size. Ben temel olarak akreditifteki ödeme vadelerini peşin akreditif ve vadeli akreditif olarak ikiye ayırıp çok basit bir şekilde sizlere anlatmak istiyorum. Dilerseniz daha fazla sözü uzatmadan hemen konumuza geçelim. Daha önce akreditifin şartlı bir ödeme yöntemi olduğunu belirtmiştik. Tüm akreditiflerde ödeme alabilmek için temel şart uygun evrak ibraz etmektir. Uygun evrak ibraz ettikten sonra ise ödemenin ne kadar sürede alınabileceği akreditif altında ödeme vadesinin nasıl tespit edildiği ile belirlenmektedir. Yayının başında da söylediğim gibi bu noktada karşımıza temel olarak iki seçenek çıkmaktadır. At Sight akreditif ve vadeli akreditif. İsterseniz bu iki seçeneği şimdi beraber değerlendirelim. At Sight akreditif nedir? At Sight akreditif, At Sight Letter of Credit olarak geçer İngilizce. Türkçe'ye günlük kullanımda peşin akreditif olarak çevrilmektedir. Fakat biz akreditif terminolojisinde görüldüğünde ödemeli akreditif olarak At Sight akreditifi kullanıyoruz. Görüldüğünde ödemeli akreditiflerde herhangi bir ödeme vadesi söz konusu olmuyor. Eğer akreditif teyitsizse At Sight akreditiflerde, yani görüldüğünde ödemeli akreditiflerde ihracatçının, yani lehtarın yapmış olduğu ibrazı inceleyen amir banka ibrazı uygun bulursa vakit kaybetmeksizin ödemeyi yapmalıdır. Eğer akreditif teyitliyse, at sight bir akreditif teyitliyse bu durumda akreditif lehtarının, yani ihracatçının yapmış olduğu ibrazı inceleyen teyit bankası uygun ibraz tespit etmesi durumunda vakit kaybetmeksizin ödemeyi yapmalıdır diyoruz. Gördüğünüz gibi at sight akreditiflerde teyitli olsun, teyitsiz olsun herhangi bir ödeme vadesi yok. Amir banka veya teyit bankası uygun evrak ibraz ettiği anda vakit kaybetmeksizin akreditif lehtarına ödeme yapmak zorunda. Peki vadeli akreditiflerde durum nasıl? İsterseniz şimdi de onu inceleyelim. İngilizcesi Deferred Payment Letter of Credit olarak geçer vadeli akreditiflerin. Vadeli akreditiflerde ödeme hemen yapılmaz, belirli bir vadede yapılır. Bu vadenin çok iyi tespit edilmesi gerekmektedir ve kesin bir tarihi, net bir gelecekteki net bir tarihi belirtmesi gerekmektedir. Yoksa anlaşmazlıklar çıkabilir, belirsizlikler çıkabilir, ödemeler gecikebilir. Bunun önüne geçmek için vadeli akreditiflerde vade tarihinin çok net ve kesin anlaşılır bir şekilde gelecekteki net bir günü tespit edecek şekilde belirlenmesi gerekmektedir. Örnek vermek gerekirse konşimento tarihinden itibaren 60 gün sonra ödemeli vadeli akreditif, fatura tarihinden itibaren 30 gün sonra ödemeli vadeli akreditif. Bunlar net bir şekilde vade tarihini belirten iyi akreditif uygulamalarıdır. Peki teyitli ve teyitsiz vadeli akreditiflerde ödeme ne şekilde yapılıyor? İsterseniz şimdi de bunu inceleyelim. Eğer akreditif teyitsizse vadeli akreditiflerde akreditif lehtarının yapmış olduğu ibrazı inceleyen amir banka uygun ibraz tespit etmesi durumunda önce vade teyidi yapmalı, sonra da ödeme vadesinde ödemeyi yapmalıdır. Teyitli vadeli akreditiflerde ise bu durumda teyit bankası evrakları incelemeli, uygun ibraz tespit etmesi durumunda önce vade teyidi yapmalı, daha sonra da vadesinde ödemeyi yapmalıdır. Bugünkü konumuzda akreditiflerde ödeme vadelerini çok basit olarak inceledik. Görüldüğünde ödemeli akreditif ve vadeli akreditif olmak üzere iki çeşit olarak vade tespit edildiğini sizlere açıkladım. Dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Bir diğer videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.